Bismillahirrahmanirrahim. Vasf-ı Rumi lissahabeti radıyallahu anhum emama Hirakal. Kâle İbn Cerir aydan zekere Seyfun an Ebi Hara'i el-Kuşeyri an raculin min Beni Kuşeyr. Kâle lemma kharaca Hirakal nahvel Kustantiniyye lahiqahu raculun mine'r-Rumi kâne esiren fi eydil muslimine feeftelt. فقال أخبرني عن هؤلاء القوم، فقال أحدثك كأنك تنظر إليهم، فرسان بالنهار والرهبان بالليل، ما يأكلون في ذمتهم إلا بثمن ولا يدخلون إلا بالسلام، يقفون على من هاربهم حتى يأتوا عليه. فقال لئن كنت صدقتني ليرثن ما تحت قدمي هاتين. قول ملك الصين في الصحابة رضي الله عنهم. وذكر ابن جرير أيضا في تاريخ أن يزدجر كتب إلى ملك الصين يستمدوه، فقال للرسول: قد عرفت أن حقا على الملوك إنجاد الملوك على من غلبهم، فصف لي صفات هؤلاء قوم الذين أخرجوكم من بلادكم، فإني أراك تذكر قلة منهم وكثرة منكم، ولا يبلغ أمثال هؤلاء القليل الذين تصف منكم فيما أسمع من كثرتكم إلا بخير عندهم وشر فيكم. فقلت سلني عما أحببت، فقال أيوفون بالعهد؟ قلت نعم. قال وما يقولون لكم قبل أن يقاتلوكم؟ قلت يدعوننا إلى واحد من ثلاث، إما دينهم فإن أجبناهم أجرونا مجراهم، أو الجزية والمنعة أو المنابذة. قال كيف طاعتهم أمراءهم؟ قلت أتبع قوم لمرشدهم. قال فما يحلون وما يحرمون؟ فأخبرته. فقال أيحرمون ما حل لهم أو يحلون ما حرم عليهم؟ قلت لا. قال فإن إن هؤلاء القوم لا يهلك أبدا حتى يحلوا حرامهم ويحرموا حلالهم. ثم قال أخبرني عن لباسهم، فأخبرته عن مطاياهم، فقلت الخيل العرب، ووصفتها، فقال نعم الحصون هذه، ووصفت له الإبل وبروكها وانبعاثها بحملها، فقال هذه صفات دواب الطوال الأعناق. وكتب له إلى يزدجر: إنه لم يمنعني أن أبعث إليك بجيش أوله بمروى وآخره بالصين الجهالة بما يحق علي، ولكن هؤلاء القوم الذين وصف لي رسولك صفتهم لو يحاولون الجبال لهدوها، ولو خلي لهم سربهم أزالوني ما داموا على ما وصف، فسالمهم وارضى منهم بالمساكنة ولا تهجهم ما لم يهيجوك.
Sahabe radıyallahu anh ecmainin gaybi yardımları, gaybi yardımlarının sebepleri, bunlarla alakalı kıssalar Hayat-ı Sahabe'de Mevlana Yusuf Rahmetullah toplamış. Rumlu birisinin Hirakl'ın karşısında sahabelerin sıfatını anlatmasıyla alakalı Benu Kuşeyr kabilesinden birisinden rivayet edilmiş. Buyuruyor ki ne zaman Hirakl Konstantiniye tarafına çıktı, Konstantiniye yani İstanbul. O Antakya'dan İstanbul'a doğru geliyordu. Rumlardan birisi Müslümanların elinde esirdi. Onların elinden kurtularak gelip Hirakl'ı yetişti. Hirakl ona dedi ki bu toplulukla alakalı bana haber ver. Yani sahabelerle alakalı bana haber ver. Dedi ki ben sana öyle anlatacağım ki sanki sen onları gözlerinle görmüş gibi olacaksın. Birkaç tane sıfatını saydı sahabelerin. Dedi ki fursanun bin nehar. Gündüzleri at sırtındalar. Ruhbanun billeyl, geceleri rahip gibiler. Yani ibadet ile geçiriyorlar. Ve hiç kimsenin malını, zimmiler mesela onların içinde yaşayan kafirlerin malını yemezler ancak parasıyla. Yani kendi aralarında yaşayan kafirlerin, kafirlerden bir şey aldıkları zaman muhakkak onun parasını veriyorlar. Bir yere girmiyorlar ancak selamla. Yani birisinin yanına geldikleri zaman muhakkak selam veriyorlar. Ve savaştıklarının yanlarında duruyorlar, savaş esnasında duruyorlar, savaşta duruyorlar hatta ki onları yenene kadar. Hirakl dedi ki eğer sen bana doğru söylüyorsan muhakkak onlar bu benim ayaklarımın altında olan yere sahip çıkacaklar, varis olacaklar. Anlaşıldı mı? Sıfatlarını duyunca. Buna benzer Çinli padişahın da sahabelerle alakalı söylediği sözler var. Bu Rumlu padişah, yani Rum'un Hirakl, Rumların padişahıydı. Bir de Çinlilerin padişahı sahabelerle alakalı söylediği. Yezdecir bu Farsların padişahıydı. Ateşperestlerin padişahıydı. Çinli padişaha mektup yazıp ondan yardım istedi sahabelere karşı. Gelen elçiye o Çinli padişah dedi ki ben şunu çok iyi biliyorum ki padişah, bir padişah kendisine yani galip yenildiği zaman, yenildiği zaman bir padişahtan yardım istediği zaman yardım etmesi gerekiyor. Ben bunu biliyorum. Yani siz benden yardım istiyorsunuz, ben size yardım etmem lazım. Bana bu topluluğun sıfatlarını anlat. Sizi ülkelerinizden çıkarıyorlar. Ben görüyorum ki sen onların az olduğunu söylüyorsunuz. Sizler çoksunuz. Sahabeler her zaman azdı. Her savaşta azdı. Bir Hüneyn Savaşı'nda çoklar. O da çokluklarından dolayı övündüler. Ondan sonra ilk önce yenildiler, sonra kazandılar. Yani her savaşta azdılar yani. Dedi ki böyle az olan bir topluluk Onlar bu sen sıfatlarını anlat. Minkum fîmâ asma'u min kesretikum, ki onları size karşı, yani siz çoksunuz, onlar azlar. Onlar size galip geliyorlar. Muhakkak onlarda bir hayır vardır, sizde de bir şer var. Yani onlar azlar, size galip geliyorlar. Onlarda bir hayır var, sizde ne var? Bir şer var. O elçi, Çinli padişah dedi ki istediğini sor dedi. Dedi ki birincisi bakın, sözlerini yerine getiriyorlar mı? Söz verdiğimi sözlerini yerine getiriyorlar mı? Dedim evet. Peki size ne diyorlar savaşmadan önce? Dedi ki bizi üç şeyden birisine çağırıyorlar. Ya dinlerine, yani Müslüman olmamızı istiyorlar. Eğer biz kabul edersek o zaman bizi kendi yerlerine koyuyorlar. Aynı derecede oluyoruz. Ya da cizye talep ediyorlar ki biz cizye vereceğiz, onlar bizi koruyacaklar. Ya da savaşa çağırıyorlar, karşılaş, karşılaşmaya çağırıyorlar. Peki dedi bunlar kendi emirlerine itaatleri nasıl? O Çinli, o Hirakl'ın gönderdiği elçi Çinli padişah dedi ki liderlerine en fazla itaat eden topluluktur bunlar sahabeler için. Peki dedi onlar neyi helal sayıyorlar, neyi haram sayıyorlar? O elçi dedi ki ben Çinli padişaha söyledim neleri helal neleri haram sayıyorlar. Ee, buyurdu ki o Çinli padişah çok önemli. Onlar helal saydıklarını haram sayıyorlar mı? Bir şey onlara helaldir, onlara haram sayıyorlar mı? Ya da bir şey haram onlara helal sayıyorlar mı? Önce neler helal neler haram onu sordu. Sonra helali haram ya da haramı helal sayıyorlar mı? Dedim yok, öyle bir şey yok. Yani bir şey haramsa haramdır, onu kimse helal demez yani. Ha, faiz haramdır, işte zina haramdır, işte içki haramdır, domuz eti haramdır. Haramı haram diyorlar, harama helal demiyorlar dedi. Helale de helal diyorlar, haram demiyorlar dedi. Çinli padişah dedi ki bir topluluk kendi haramlarını helal saymadıkça, helallerini de haram saymadıkça asla helak olmaz. Bu kafir birisi söylüyor bunu yani. Sonra dedi ki bana onların elbiselerini anlat. Diyor o elçi diyor ben elbiselerini anlattım. Binekleriyle alakalı sordu. Dedim ki onlar Arap atlarını biniyorlar. Ondan sonra Arap atlarının sıfatlarını anlattım. Dedi ki bunlar ne güzel kalelerdir bu atlar. Sonra diyor ona deveyi anlattım. Devenin oturuş şeklini, ondan sonra yüküyle beraber kalkmasını. Dedi ki bu herhalde boynu uzun olan hayvanlardan bahsediyorsun. Demek ki develeri görmemiş belki de. Sonra o Farsların padişahı Yezdecir'e mektup yazdı. Çinli padişah, Farsların padişahı mektup yazdı. Dedi ki beni engelleyen hiçbir şey yok. Ki ben sana öyle bir ordu gönderebilirim ki başı Merva, yani İran'da, sonu ise Çin'de.
Öyle bir ordu göndermeyi engelleyen hiçbir şey yok. Senin benim üzerinde hakkından da cahil değilim, habersiz değilim. Ancak senin bu elçinin sıfatları anlat, sıfatlarını anlattığı topluluk, eğer onlar dağlara yönelseler, dağları yerinden oynatırlar. Eğer onların yolu açılırsa, bu sıfatlar üzerinde durdukları sürece beni de yerinden ederler. Sen onlarla anlaşma yap. Acizlikle onları karşısına razı ol. Sen onları rahatsız etme, onlar seni rahatsız etmedikleri sürece. Evet, muhterem bir kıymetli kardeşlerim. Yani sahabelerin vasfıydı bu yani. Allah Celle Şanuhu vasıfa göre yardım eder. Yani Allah Teala takva sahipleri beraber, Allah Teala iyilik yapanlarla beraber, Allah Teala sabredenlerle beraber vasıf sahibi. Eğer bugün ümmette bu vasıflar meydana gelirse Allah Celle Şanuhu nasıl sahabelere yardım etti, aynı şekilde bu topluluğa, bugünkü Müslümana da yardım edecek. Hatta daha fazla yardım edecek. Yeter ki o vasıflar bizim içimizde meydana gelsin muhteremler. Yani bu davet çalışmasından maksat o sahabelerde olan sıfatları kendi içimizde meydana gelir. Her bir Müslümanda bu vasıflar meydana gelsin. Bunun için her, her zaman sefere çıkıyoruz, ne diyoruz? Nefsimizin ıslahı. Yani ıslah ne? İman itibariyle, amel itibariyle, ahlak itibariyle, muamele, muaşeret itibariyle. Her zaman dört dörtlük bir Müslüman olabilmek muhteremler. Din derdiyle dertlenmek, ümmet derdiyle dertlenmek yani. Bunda sahabelerin ne işi vardı İran'da? Sahabenin ne işi var Çinli padişahla? Sahabenin ne işi vardı Rumlu padişahla? Onlar onların hayrını istiyordu yani. Nasıl olsun ki bunlar Müslüman olsunlar da her birisi cennete gitsin, hiçbirisi cehenneme gitmesin. Yoksa onları topraklarından, onları hazinelerinden gözü yoktu yani onların. Yani oranın hazineleri toplanıp Kisra'nın, Kayser'in yani Rum'un, Faris'in hazineleri toplanıp geldiği zaman Ömer radıyallahu anh önüne, Mescid-i Nebevi'nin önüne, dedi ki o kadar altınlar yığıldı ki bir tarafta duran adam öbür tarafı göremiyordu. Ömer radıyallahu anh onları aynı gün içerisinde hepsini dağıttı, orayı da süpürdü. Dedi elhamdülillah Allah Teala beni bundan kurtardı dedi yani. Yani paralar dert değildi yani. Dertleri para değildi yani. Mal mülk değildi. Onların bir tane derdi vardı. Ahiret. Ki biz ahireti kazanalım, bütün insanlar ahireti kazansın. İşte biz de buraya geliyoruz muhteremler. Bu vasıfları, bu sıfatları elde biz din çalışması bunun için yani muhteremler. Her amelin bir tesiri vardır muhteremler. Etkisi vardır yani. Namazın etkisi nedir? Abdurrahman hocamız buyuruyordu, Allah rahmet eylesin. Zaten Kur'an'da da var ki namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Hakkıyla kılınırsa muhteremler. Orucun etkisi nedir? Orucun etkisi şudur ki insanın içinde takva sıfatı meydana gelir. Allah korkusu.
Haccın etkisi nedir? Tesiri nedir? Hac hakkıyla yapıldığı zaman insanda acizlik sıfatı meydana gelir. Aynı şekilde davetin de bir etkisi vardır. Nedir? Davet hidayete vesile olur. Hakkıyla yapıldığı zaman. Daveti yapan kişiye Allah hidayet verir ve gittiği insanların yanına da Allah-u Teala onları hidayetine vesile eyler. Şimdi Allah Celle Şanlı razı olduğu şekilde bu davet çalışması yapmak için her birimize tevfik versin muhteremler. Perşembe geceleri muhteremler, yani Araplar diyor ki Leyletül Fikir, fikir gecesidir. Yani biz fikir için buraya geliyoruz. Ki yüzde yüz biz iman amel sahibi olalım, bütün Müslümanlar amel sahibi olalım. Şimdi buraya geldiğimiz zaman yeni yeni arkadaşlarımızı getirelim. Ve buralarda geceyi geçirmeye gayret gösterelim muhteremler. Yani bir insan her perşembe mescide gelirse, mescide gelir, gel kalırsa elli iki gecesi bir senede Allah yolunda geçmiş olur muhteremler. Bir gece itikaf niyetinde mescide kalmak nedir? Onunla cehennem arasında üç hendek mesafede uzaklaşır. Ve bir hendek ne kadar mesafesi yerle gök arasındadır. Düşün yani elli iki gece çarpı üç ne alıyor? Ha? yüz? yüz altmış altı diyor. Onu da sonra her birisi yerle gök arası. O kadar mesafe Allah cehennemden uzaklaştıracak. Biz de gelelim inşallah. Burada hem burada program muhteremler ikindiden sonra, yani akşamdan önce başlıyor. Ondan sonra akşamdan sonra beyan, hayat-ı sahabe, ondan sonra yemek, yemekten sonra inşallah müzakere getirdiğimiz arkadaşlarla beraber mescid adabını müzakere yapalım. Ondan sonra yemek adabını müzakere yapalım. Sonra onları sefer için hazırlamaya çalışalım. Teşvik edelim. Beyanlarda işittiklerimizi kendi aramızda müzakereyle yapalım. Gece kalkmaya niyet edelim. Ya da eğer bu şu anda geceler kısa, yatmadan önce teheccüd namazı niyetiyle en azından iki rekat kalalım. Tabii kalkıp da teheccüd namazı kılarsak bu da nurun ala nurdur muhteremler. Teheccüd namazına ihtimam edeni Allah Celle Şanuhu kendi velisi yapmadan canını almaz. Teheccüd namazı salihlerin şiarıdır. Teheccüd namazı vaktinde yapılan duaları Allah Celle Şanuhu kabul ediyor. Onun için kendimiz için, ailemiz için, bütün ümmet için hidayet duası yapalım inşallah. Bununla beraber muhteremler kendi eşyalarımızı muhafaza edelim. Telefonlarımızı, eşyalarımızı muhafaza edelim ve buraya gelen her bir kardeşimiz kendi yemeği kendi yatağıyla, hatta yemekte bir iki kişiye fazla yetecek kadar başka kardeşlerimizi de soframıza olan onlara ikram etme niyetiyle inşallah böyle bu tertiple beraber gelmeye gayret gösterelim ve başka arkadaşlarımıza da teşvik verelim. Yani eskiden biliyorsun burada maşallah doluyordu. Pandemiden sonra iyicene kesilmeye başladı yani.
Bu hayır gecesidir yani. Abdullah Efendi buyurdu ki, Perşembe ile alakası olmayanın davetle alakası yoktur muhteremler. Yani biz eğer davetle alakamız olmasını istiyorsak, davet çalışmasında, davet sahasında bulunmak istiyorsak, davet işi yapmak istiyorsak muhakkak Perşembe ve Perşembe gecesiyle bizim alakamız olsun. Allahu Teala amel etmek için her birimize tevfik versin. Subhanallahi ve hamdi. Subhaneke Allahumma ve hamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netûbü ileyk. El Fatiha.